Pınar, bana hakaret et, istediğin lafı söyle ama Fener'le ilgili saçma sapan konuşma.
Konuşursam ne olur?
Aman Uğur ya, her hafta aynı şey. Biz ne zaman normal sevgililer gibi bir şeyler yapacağız? Artık seçimini yap. Ya Fenerbahçe ya ben.
Kendine hiç şans tanımıyorsun.
Bu mu?
Aynen öyle.
Geri zekalı.
Merhaba, ben Sara Pour. Bir ilişkide iki tarafında birbirine verebileceği en güzel hediye nedir biliyor musun? Birbirine önceliklerinde ilk olduğu hissini vermektir. Hayatımdaki ilk önceliğim sensin ve sen kenarda değil, tam hayatımın merkezindesin. Hiçbir rakip, hiçbir kadın veya erkek senin birinciliğini elinden alamaz ve bizi birbirimizden uzaklaştıramaz. Böyle söylediğinde ve böyle hissettirdiğinde karşındaki kişiye muazzam bir motivasyon ve özgüven de hediye etmiş olursun. Bunu da sakın unutma. Özellikle bir kadın için kenarda kalmışlık hissi hiçbir duygu kadar yıkıcı olamaz. Beni onu sevdiğim kadar sevmiyor. Beni görmüyor bile. Benim varlığım yokluğum onun için hiçbir şey ifade etmiyor. Bir ilişkide duygusal anlamda tatmin olmayan bir kişiye dünyaları versen hiçbir şey ifade etmiyor. Bunu sakın unutma. Hadi sen de arkadaşını etiketleyerek bu sorumun cevabını yoruma ekle. Kenarda mısın yoksa ilişkinin tam merkezinde misin? Hadi görüşürüz.